Bombayı kur ve patlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir rekabet videosuyla karşınızdayız. Bakalım dayı bugün efsane olabilecek mi?
Çok iyi. Oranın kaçtan İzzet?
Öldü. Kısa da öldü.
Açıl açıl açıl. Gri teker açıl. Teker var, teker var. Tamir tamir tamir.
Amirin canı bayağı az.
Tamir. Aman.
Abi bizim beyz geldi adam ya.
Tek başınasın.
Gel önce seni alayım ya. Ya of,
Helal.
Zula kazandı.
timing'e bak.
Bombayı kur ve patlat.
Ben tamirci bombasını atıyorum. <clears throat>
Tamir, lastik.
İkinci mavi öldü.
Teker yemedi.
Var var.
Lastik.
İki kişi.
Öldü lastik.
Gri gri.
Oğlum adam arkanızda.
Bir kişi kaldı.
Adam kısadan arkalamış. Durun bizi. Nereden görüyorsun abi? Baksana.
Gladio kazandı.
Adamın
Bombayı kur ve patlat.
Bir kişi kaldı.
Çamaşır çamaşır.
Çamaşırda.
Keskin nişancı Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
Denize düşen kobraya sarılır aslan. 0-2 7 2 tane.
Hesap yedi.
Çamaşır yedi bir tane.
Lastik öldü bir. Sarı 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 yatıyor. Sarıda yatıyor. Şöyle. AMR'e geçti. Oy.
Gri, yeşil, teker.
Kapı var.
Gri lastik.
Araya aldılar.
Tek başınasın.
Bir de lastik var. Saniye.
Ya mermi bitti. Lan.
Zula kazandı.
Dönemedim bir türlü.
Adam dikiş tutmaz da oynuyor ya.
Bombayı kur ve patlat.
Orada var ya mermim bitmeseydi abi onu alsaydın diğerini de alırdın.
Alırdım ikisini de ya. Mermim bitti.
Ben ikidir o kadar garip ölüyorum ki. İnanılmaz.
İkinci mavi öldü.
Etap yedi benden bir tane. Geber.
Nerede?
Gri arkası, gri arkası yardım, 10 canım var.
Abi aşağıda aşağıda aşağıda.
Bir kişi kaldı.
Ah be. Gri arkası, gri arkası. Büyük mer atladı.
Adam Amer'de.
Gladio kazandı.
Oğlum adam ne green içinde ne şeyde yanına geçmiş. Yanından
Adam sarının sarıdan A kapıya ateş ediyordu.
Bombayı kur ve patlat.
İzle senin rankın kaç?
Benim mi usta 175.
Tamam.
Yardım abi yardım yardım. Çık lan.
Tamir yedi, tamir yedi.
Abi sarıda abi. Çat bak. Sarıda sarıda.
Amel 2. Amel 2.
Anladım.
Tek başınasın.
Adam ölmüyor. Gri arkası geldi.
Oğlum 20 canla ne yapayım?
Zula kazandı.
Abi bu adamın nasıl 38 canı kalır ya?
Her yer sis.
Bombayı kur ve patlat.
Bak siz adamı görüyordum. Kırmızı isim yazıyordu. 33 tane mermi boşalttım.
Skor baskını kapattım, vuramadım.
Neydi?
Arada yatıyor. Kapı üstüne çıktı. Headshot üstüne çıktı. Kapı girdi, kapı girdi.
Çamaşır.
Abi.
Zula kazandı.
Helal helal. Bu kadar oynamamız avantaj güzel iyi.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye koşak mı lan? Bunlar A'ya çok geliyor.
Seri bas.
Aynen aynen.
Atıyorum bak bomba.
Bomba bomba atma direkt.
Çamaşır önüne bomba at.
İkinci mavi atacağım.
At kanka.
Kim koşuyor bunu? Yemedi.
Öldü.
Helal olsun. Öldü gel.
Bir kişi kaldı.
Adam mavi bir de. Mavi iki kaçmış.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
İkinci mavi paso patlıyor lan.
O zaman bize patlatak abi.
Atın ikinci mavi. Asma atladı. Altı vurdum.
Lastik. Abi kısa lastik kısa.
Teker teker 2 teker 2.
Aa, sağ sol.
Kapı var bir tane. Görmüyor musun? Amer'i görmüyor musun?
Zula kazandı.
Amer görmedim. Pardon.
Bomba bölgelerini koru.
Çıkıyorum ha kapı.
Escobar bombası geliyor.
O ne lan?
Girdi bak burada.
Yedi ikisinde.
İki kişi.
Evet.
Çoklu kıyım.
Karbon K.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Helal size.
Kasap.
Niye çaldınız lan TK'mı?
Gladio kazandı.
Ayıp lan.
Bomba bölgelerini koru.
Bu gidiyor.
Ama abi sen ben ilk kill'i ben aldım.
Patlatayım ki.
Şey kalacağını nereden bileyim?
Ben daha gelişinden anladım oğlum. Karbon K dedim ya.
<laughs> Abi çıktı.
Kısa vurdu beni, kısa vurdu.
BM.
Bemer.
Tek başına.
Ha.
Zula kazandı.
Onun canı var ya şuraya bak.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı AFK kalmıyor. Kapı çıkan biri öldü. Vurdum.
Aslan aşk.
Alt var. Amer öldü. BMR çıktı BMR.
Öldü.
Kısa.
Gri son.
Gri. Helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı koşuyorum.
Takip.
Ha.
Yok da makine değil.
Öldü.
Sağ kapı. BM.
Alt. Oğlum bizden kim alta smoke atıyor?
Kapı mermi yiyor. Sol kapı sol kapı çok öldü.
Bir kişi kaldı.
O ne biçim silah lan?
Hiç cerele.
Ha. Nerede bu?
Bu adam ne?
Kendi bezinin arka olabilir.
Aşağıda yok. B'ye mi koştu lan acaba bu?
Adam B'de.
Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Kaçta gelecek?
Kısa.
A kapı yedi.
Helal. Gri. Helal. Helal.
Abi gri. Gri.
Griymiş. Son adam gri. Helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bir kişi kaldı.
BMR.
Bemer.
Çıktı mı?
Çöp.
Yok yok.
Canaz. Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Abi
Bomba bölgelerini koru.
ben şimdi var ya 85 olmuşumdur ha, 10 puan verecek kesin.
Vay.
Rüyanda görürsün. Biz hiç almadık 10 puanı. Sen de
Siz efsanesiniz ya, ben ustayım.
Biz ustada hiç almadık.
Kapı 2 7, kapı 2 7.
Bir kişi kaldı.
Bu da benim.
Kendimi atsın.
Lan.
Gladio kazandı.
Ben geçen gün bir 4 efsane bir usta girdik, bana 10 puan verdi.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Yok ya.
Hunter Taşımacılık AŞ iş başındaydı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz.